Partimizde şu anda meclis üyeliği yapan Mustafa Kocatoprak ona söz vereceğim. Onun akabinde daha önce Anavatan Partisi'nin, iktidar partisinin mahallelerin saygın insanlarından sizlerin adına referans aldım. Sizler bulunduğunuz yerde rüştünü ispat etmiş arkadaşlarımızsınız. Sizler
İyi Parti Erdemli İlçe Başkanlığı tarafından birlik ve beraberlik e, yemeği düzenlendi. Erdemli'de e, Mersin e, İl Başkan e, Vekili Fatih Ünal, e, Genel İdare Kurulu üyeleri, Belediye Başkan e, adayları, İlçe Başkanı Hakan Ak, Meclis Üyesi Mümin Çoban ve mahalle başkanlarının katılmış olduğu yemekte birlik ve beraberlik mesajı verildi. E, idareciler, yöneticiler e, ve konuşmak isteyenler söz aldı. Partinin e, nereye e, gideceğini, partinin yol haritasının ne olduğu konuşuldu. Ve e, konuşmacıların e, ortak e, bildirisinde ise iktidar oldu. Bu partinin, İYİ Parti'nin gelecek dönemde Türkiye'yi idare edeceğini ve iktidara e, gideceğini söylediler. E, geçtiğimiz dönem İYİ Parti Erdemli Belediye Başkanı adayı Serdar Arslan'ın da sözleri dikkat çekti. Erdemli'de yapılan ankette İYİ Parti'nin e, birinci parti olduğunu söyledi ve gelecek dönemde e, İYİ Parti'nin Erdemli Belediye Başkanlığı'nı kazanacağını söyledi. Tabii konuşmacılar gelecek dönemde İYİ Parti'nin vatandaşlar tarafından çok büyük teveccüh gördüğünü ve iktidar yolunda mühürü İYİ Parti'nin tarafına kullanacaklarını belirtiyorlar. Birlik ve beraberlik içerisinde bu partinin iktidar olması için çalışacağı konuşuldu. Özellikle cumartesi günü Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın'ın Mersin ziyareti var. Mersin ziyaretinde Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın mahalle başkanlarıyla bir araya gelecek ve partinin yol haritasını çizecekler. Çoğunlukla girmedik kapı, sıkmadık el bırakmayacaklar. Bu şekilde görüşüyorlar ve seçime şimdiden hazırlandıkları görülüyor.
İki buçuk yıllık ilçe başkanlığımız sürecinde elimizden geldiğince sizleri genel başkanımızın önderliğinde temsil etmek için mücadele ediyoruz. Tabii ki partimizin birçok konuda e, mücadelesi var ama en temel önemli unsurlarımız teşkilatlanmak. Bu yemeğimizin organizasyonunda mahalle başkanlarımızın birbiriyle tanışması, meclis üyelerimizin daha iç içe e, mahalle başkanlarımızla bir araya gelmesinden dolayı mahalle başkanlarımızı bir araya topladık. Tabii ki partimizin en önemli organı mahalle başkanları. Yani bizim bölgemizde, biz Erdemli'mizde sizlerle var olacağız. Sizler bizi var edeceksiniz. Genel başkanımızı mahallelerinizde sizler temsil ediyorsunuz. Ee, bizim cumartesi günü de bir programımız var. Hem bir program öncesi bir araya gelme maksadıyla hem de programla ilgili sizleri bilgilendirme amacıyla şu an bir aradayız.
Yatıyor arkadaşlarım.
Kısa bir süre önce kurulan partimiz, üç yıl gibi önce Allah'a çok şükür gördünüz, bulunduğu her yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tut, mahalle başkanlarına kadar genel merkeziyle beraber mührünü Türkiye'ye bir değişime imzasını attı. Kıymetli yol arkadaşlarım, Allah hepinizden razı olsun. İktidara gidiyoruz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Bugünkü toplantımız Erdemli'nin miladı. Bugün burada milat yazıyoruz. Bakınız, sizden bir şey rica ediyorum. Bugün herkes yanındaki arkadaşına sıkıca elini tutsun, yüzüne baksın. Yarın iktidar olduğumuzda herkes İYİ Parti olacak. Ama bana siz lazımsınız. Sizinle varız. Sizinle olacağız. Dar günde, dar günde, kötü günde ateş çemberinden kiminle geçtiksek Allah'ın izniyle unutmayacağız.
Gelecek dönem belediyenin burçlarına İYİ Parti'nin bayrağını dikeceğiz arkadaşlar.
Şimdi bu tabloyu gördüğümüz zaman ilçe teşkilatı olarak, il teşkilatı olarak gerçekten çok mutluyuz. Yani bu tabloyu üç yıldır beklediğimiz şey bu. Çok çaba sarf ettik hepimiz. Bu parti kurulduğundan beri herkesin çok büyük emeği var. Bu parti gerçekten iktidara gidiyor. Ben bunu her yerde söylüyorum. Artık bizim partimiz iktidar partisi. Buna inanın. Biz birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz sürece, birbirimize inandığımız sürece bu partinin iktidara gitmemesi için hiçbir sebep yok.